Bir gün Instagram'da geziyorum, baba görmen lazım. Bir tane kız bana takip isteği attı, dedim merhaba. Abu içimin suları hepsi eridi ya. Kızın profiline girdim, dedim belki fake'tir. Allah almış bana yazmış. Yok. Hemen dedim merhaba. Muhabbete bir yazıldık. on beş yirmi dakika. Ne seversin, ne yapmazsın, ne etmezsin. Direkt WhatsApp. Muhabbetiyle bir beni aldı götürdü. Bence aradığım kadın oydu. Fotoğraflar attı falan böyle. Gece sonu dedim arayayım. Hani sesini duyayım öyle uyuyayım. Dedi müsait değilim canım, bugün uyuyalım yarın ararsın. Canı sağ olsun, aşık olmuşum. Hemen ertesi gün yine aradım. Dedi canım amcamlar bize misafirdir, müsait değilim. Olsun canı sağ olsun. Öbür gün o bana dedi, dedi ben müsaitim. İçimin suları eridi. Ama nasıl heyecanlanıyorum. Elim kolum kalbim böyle zing zing. Aradım, orada bir ses geldi böyle ha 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 ha. Kim? Bizim fırıncı Kara Osman. Dedim o son neredesin? Dedi fırındayım. Aldım kalktım gittim fırına. O günlerdir benim konuştuğum sensen. Dedi ya benim. Dedim o ben sensiz yapamıyorum. Gerek bundan sonra çıkalım.